Herkese selamlar arkadaşlar. Son Düdük 90 Artı kanalına hoş geldiniz. Sizlerden gelen yoğun istekler üzerine Spor Toto ve İddaa ile ilgili kuponlar vereceğimizi söylemiştik. Spor Toto tahminlerine başladık. Bugün de sizler için hazırlamış olduğumuz İddaa kuponlarını sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Sevgili hocamız Meriç Volkan Kılınç'ı da bizlerle birlikte olacak. Volkan hocam, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk. Detaylı bir çalışma yaptık. Kuponlarımıza güveniyoruz. Bugün onları paylaşacağız. İnşallah güzel maçlarla güzel paralar kazandığımız bir hafta sonu olur.
Evet, inşallah vermiş olacağımız kuponlar tutar hocam ve bizi izleyip de tahmin yapanlar, kupon oynayanlar inşallah kazanırlar diyelim. Spor Toto ile ilgili geçen hafta başlamıştık. Geçen haftaki yapmış olduğum tahminlerde biraz şanssızlık, biraz da bizim ligimizde biliyorsun hakem faktöründen dolayı maalesef 11'de kalmıştır. Bu hafta yine tahminlerini yaptım. Bu haftaki Spor Toto tahminine de kanalımızdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Spor Toto oynayanlar varsa aranızda kanalımızdaki videoyu izleyerek oradan da kendinize bir kupon oluşturabilirsiniz. Volkan hocamızın tahminleri üzerinden kendiniz bir neticelendirme yaparak, bir değerlendirme yaparak Spor Toto kuponu da oluşturabilirsiniz. Gelelim sizler için hazırlamış olduğumuz kuponlara. Hafta sonu oynanacak maçlar üzerinden çalışmalar yaptık. Volkan hocam ayrı bir çalışma yaptı. Ben kendim ayrı bir çalışma yaptım sizler için. Farklı farklı kuponlar hazırladık. Aynı maçlar olabilir ama ben aynı tahmin yapacağımızı zannetmiyorum hocam çok fazla. Aynı maç olsa bile muhtemelen sen farklı tahminde bulunmuşsundur. Ben başka bir şey seçmişimdir.
Bakacağız.
Bakalım görelim. Senle başlayalım hocam. Bizi izleyenler için ilk kuponunu paylaş. Ondan sonra da ben hazırlamış olduğum ilk kuponu paylaşayım.
Tamamdır. Senin söylediklerine ek olarak da şunu söyleyelim. Bizim de henüz birbirimizin kuponlarından haberi yok. Bilerek bu yayına hazırlanırken kuponlarımıza söylemedik birbirimize ki bakalım birbirimizle ne kadar uyuşuyoruz, ne kadar uyuşmuyoruz onu da ilk defa göreceğiz. Ben iznin olursa ilk kuponuma başlayayım. Ondan sonra dediğin gibi bir ben bir sen gidelim.
Olur hocam, seni dinliyoruz. Bakalım nasıl bir kupon yaptın? Bankoya mı gittin yoksa biraz sürpriz mi aradın? Görelim.
Evet, bu hafta biraz daha bankoya gittik. Ben kendi adıma bankoya gittim. Çünkü bu haftaki maçlarda çok fazla sürpriz ihtimali görmüyorum ben. Sürpriz ihtimali görmediğim için sürpriz oranlar, sürpriz kuponlar çok fazla vermeyeceğim. Bir iki tane sürpriz önerim olacak ama onları kuponlarıma koymadım. İlk kuponumla başlayayım. Ben 4 tane kupon yaptım. 4'ü de 3'er maçlık kuponlar. 3 maçtan fazla yazmanızı size de önermiyorum. İyi oran yakalarsanız tek maç, iki maç şeklinde de oynayabilirsiniz ama ideali 3 maçtır bu işin. 3 maçın üstüne çok fazla çıkmayın. Bu benim görüşüm. İlk kuponumun ilk maçı Crystal Palace Manchester City maçı. Manchester City bildiğiniz gibi uzun zamandır kazanamıyordu. Son maçında kazandı. Biz hatta dünyanın sonu mu geliyor falan diye düşünmüştük. Çünkü Manchester City'nin kazanamadığı bir evren bu aralar mümkün değil pek ama uzun zamandır kazanamamışlardı. Ben Crystal Palace deplasmanında Manchester City'nin kazanacağını öngörüyorum. Kazanma serisini başlatacağını ve yukarılara doğru artık bir çıkışa gideceğini düşünüyorum. Bu maçta Manchester City galibiyetine 1.39'luk bir oran verilmiş. Tatmin edici bir oran diye düşündüm ve kuponuma ekledim. İlk maçım bu.
İkinci maçım Hollanda Ligi'nden PSV Eindhoven ve Twente karşılaşıyor. PSV Eindhoven dolu dizgin gidiyor. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde iyi sonuçlar alıyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde son hafta 2-0 geriden gelip son dakika golleriyle 3-2 kazandılar. Bu hafta da ben Twente karşısında rahat bir galibiyet alacaklarını düşünüyorum. İddaa severler için de maç sonu 1'in yanına maçın en az 2 gol doğuracağını düşündüğüm için, PSV'nin en az 2 gol atacağını düşündüğüm için MS1 ve 1.5 üstü bahisini uygun gördüm. Bu maçın oranı da 1.31. Bu maçı da ilk kuponumuza bu şekilde ekledik. Ve ilk kuponumun son maçı Benfica Vitória Guimarães maçı. Bu maçta da aynı PSV gibi Benfica'nın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Maç sonu 1'in yanında yine 1.5 üstünü ekledim. Bu maçın oranı da 1.34. 3 maçı eklediğimiz zaman 2.44'lük bir oran yapıyor benim bu haftaki ilk kuponum.
Evet hocam, kasa katlamak için ideal bir kupon. Kasa katlamayı seven arkadaşlar ya da bu şekilde oynayanlar, yüksek tutarlarda oynayan arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilir. Güzel bir kupon. Gelme ihtimali %90 seviyelerinde benim gözümde. Bakalım, bol şans diliyorum sana da, bu kuponu oynayan arkadaşlara da. İzin olursa ben de yapmış olduğum kuponu, ilk kuponu paylaşayım sizlerle.
Ben de merak ediyorum. Paylaş bakalım.
Peki, ilk kuponumu ben Süper Lig maçlarından oluşturdum. Süper Lig kuponu olarak yaptım. İlk maçımda Konyaspor Antalyaspor maçını aldım. Hava şartları belki biraz zorlu olabilir Konya'da. Ancak iki takımın da şu anda puan ve puanlara ihtiyacı olduğu görüşündeyim. İki takım da alt sıralardan daha iyi yerlere gelebilmek için mücadele edecektir bu maçta. Konyaspor kendi evinde seyircisiyle bir şekilde golü bulacaktır diye düşünüyorum. Antalyaspor da hemen hemen çıktığı her maçta gol atma becerisine sahip bir takım. Golsüz geçirdiği maçlarda bile birçok gol pozisyonuna girmiş bir takım. O yüzden ben bu maç için ideal tahmin olarak karşılıklı gol var tercihine yöneldim. Burada da oran 1.67. Güzel bir oran. Bence gayet iyi bir oran. Tek maç olarak oynamak isteyen arkadaşlar da değerlendirebilirler bu maçı ve bu tahmini. İkinci maçım ise kupondaki ikinci maçım Göztepe Adana Demirspor karşılaşması. Göztepe biliyorsunuz hocam geçen hafta deplasmanda Başakşehir'e adeta bozguna uğradı. İlk yarıdan yediği 4 golle 4-1 mağlup oldu. Önceki haftada Beşiktaş'a 4 atmıştı. 2 haftalık İstanbul deplasmanlarının ardından seyircisiyle buluşacak. Seyircisi muhtemelen Göztepe'yi özlemiştir, takımını özlemiştir. Ben bu maçta çok coşkulu bir Göztepe taraftarı bekliyorum. Özellikle de 4-1'lik mağlubiyetin ardından takımın o ateşini tekrar yakabilmek için yüksek bir coşku bekliyorum. Adana Demirspor'un hali maalesef ortada. Adana Demirspor'la ilgili söylenecek çok da olumlu bir şey yok. Olumsuz şeyleri de söyleyerek kendimizi de üzmek istemiyoruz. Çünkü Adana Demirspor bizim gerçekten sevdiğimiz bir takım. Taraftarıyla olsun, bünyesinde barındırdığı oyuncularla olsun. Gerçekten iyi bir takımdı. Biz çok seviyoruz Adana Demirspor'u. O yüzden olumsuzluklarını çok konuşmayacağım. Benim bu maçta tahminim de ev sahibi takımın 2.5 gol üstü bulacağı şeklinde. Oranda 1.89 gibi gayet dolgun bir oran. İlk kuponumdaki son maçımda bu haftanın Değerlendirmesinde, Spor Toto değerlendirmesinde de söylediğimiz gibi en keyifli geçmesini beklediğimiz maçlardan biri olan Eyüpspor Samsunspor maçı. İki tane açık futbol oynayan, gole yönelik oynayan, hücum düşünen takım karşı karşıya geliyor. Samsunspor'un inanılmaz bir hücum gücü var. İnanılmaz ataklar yapıyor. Son maçlara nazaran kendi sahasında 4 tane gol buldu rakibine karşı. Eyüpspor da Galatasaray karşısından 2-2'lik beraberlikle dönmüştü. İki takım da güzel oynuyor. Ben bu maçta da yine karşılıklı goller olacağı düşüncesindeyim. Bu maç için tahminim de karşılıklı gol var ve 2.5 üstü şeklinde. Burada da oran 1.85 hocam. 3 maçın toplamında da ise kombine yaptığınızda kuponumuzun oranı 5.84 gibi gayet güzel ve tatmin edici bir oran. Çok aşırı sürpriz sayılmaz aslında. Hocam ne diyorsun kupon?
Evet. Kesinlikle bence güzel bir kupon. Yani maçları düşündüğün zaman hiç 5 oran yakalayamayacakmışsın gibi oranlara hiç bakmazsan öyle garanti gibi duruyor. Ama 5.80 mükemmel bir oran. Ben de değerlendirmenizi gayet uygun görüyorum. Çünkü benim verdiğim kupon biraz daha bankoydu ama bu kupon biraz daha kasasını katlamak isteyenlere, daha fazla risk sevenlere uygun bir kupon. Ben beğendim. Eyüp Samsun maçını ben de bir kuponuma dahil etmiştim. Benzer biraz daha az riskli bir kupon oldu o. Yani o tahmin olmuştu. Onu da söyleyeceğiz birazdan. Ama bence güzel bir kupon, değerlendirilebilir. Herkese bol şans dileyelim. Ben de ikinci kuponuma direkt geçeyim. İkinci kuponumda
Evet, biraz oran yükseltmiş olacağını umut ediyorum hocam. İlk verdiğin kupon hem bankocular için hem de kasa katlamacılar için gerçekten çok ideal bir kupondu. Bakalım sürpriz severler için hazırlamış olduğum bir kupon var mı? Ben de merak içerisindeyim.
evet, yayının başında söylediğim gibi bu hafta çok sürprize gitmek istemiyorum. O yüzden senin bulduğun oranlara yakın oranlar yok bende. Onu direkt söyleyeyim.
Peki sen baya baya hep garantiye gittin o zaman.
Garantiye gitmek istiyorum bu hafta. Bir de ilk hafta yayınımız olduğu için bu haftadan yatmak istemiyorum ben. O yüzden garantiye gitmek istiyorum ama senin beni tanıdığını belli ediyor bu yorumlar. Ben aslında çok da garantici değilimdir. Biraz sürpriz kovalarım. Ama bu hafta
Seversin bilirim.
sürpriz olmayacağını düşünüyorum çok. Çünkü geçen hafta ve önceki hafta özellikle çok fazla sürpriz oldu. Çok fazla insanın yatırdığı iddiacılar, baronlar ama bu hafta biraz daha her şey olurunda gidecekmiş gibi, olması gerektiği gibi olacakmış gibi hissediyorum. O yüzden çok fazla sürpriz oran kovalamadım. İkinci kuponuma geçeyim ben. İkinci kuponumun ilk maçı Süper Lig'den Sivasspor Galatasaray maçı. Galatasaray'ın bu maçta kazanacağını öngördüğümü Spor Toto tahminlerinde o videoda söylemiştim. Aynı fikirdeyim fakat iddaa oranında Galatasaray'ın oranı çok düşük. Beklediğimin çok altında. Yani 1.21 oran vermişler.
Evet, çok düşük.
Gerçekten çok düşük. Hani Sivas deplasmanı asla 1.21'lik bir maç değil. Zor geçecek bir maç.
Sivasspor tarafına da yönlenebilirler ama Sivasspor'un da ben kazanabileceğini düşünmüyorum. O yüzden biraz daha gol bahislerine gideyim istedim. Galatasaray evet çok gol atıyor ama özellikle Icardi gittikten sonra oyunda ve gol bulma olasılığında oranında çok fazla bir düşüş söz konusu. O yüzden ben bu maçta Galatasaray'ın 2 golden ya da 3 golden fazla bulamayacağını düşünüyorum. Gol yeme ihtimalini de çok öngörmüyorum. En fazla bir gol yer diye düşünüyorum. Yani 2-1 gibi, 2-0 gibi bitebilir bu maç. O yüzden biraz alt oranlarına bakayım istedim ve 3.5 altın 1.48 oran verdiğini gördüm. 3.5 alt soğuk kış şartlarında gayet güvenebileceğimiz bir bahis bence. Karda, kışta 4 golün çıkması çok olanak dahilinde değil benim görüşüme göre. Zaten Sivasspor'da belli bir yere kadar kapanmaya çalışacaktır. Çok fazla saldırayım, Galatasaray'a gol atayım düşüncesinde olmayacaktır. O yüzden ikinci kuponumun ilk maçı Sivasspor Galatasaray 3.5 alt 1.48 oranı var. Bence ideal bir maç.
Şahane bir oran.
İkinci maçım yine Süper Lig'den. Yine Spor Toto'da konuşmuştuk ve ev sahibine daha fazla şans vermiştik. Başakşehir Hatayspor maçı. Başakşehir'in ben bir çıkış yakaladığını düşünüyorum. Göztepe maçında bunu kanıtladılar. Avrupa'daki maçta da gerçekten iyi bir futbol oynadılar. Son dakikadaki golle 1-1 berabere bitmişti maç. Ben bu maçta Hatayspor'un özellikle Beşiktaş karşısında çok fazla yorulduğunu, yıprandığını düşünüyorum. Çok fazla sarı kart da vardı. Bilmiyorum cezalı oyuncusu var mı yok mu ama bir sonraki hafta daha önemli maçı var Hatayspor'un. En azından cezalı oyuncusu olmasa bile ceza sınırında oyuncusu kesinlikle var. Onları korumak isteyebileceklerdir. Daha böyle korumacı bir maça gidebilecektir Hatayspor. Başakşehir'de bence Hatayspor'a acımayacaktır. En az 2 gol bulacağını düşünüyorum. Fakat hiç suya sabuna bulaşmak istemiyorum. Maç sonu 1'in gayet ideal bir oranı var. 1.54 oranla maç sonu 1'i bu kuponuma ekledim. 1.48'in yanına 1.54 çok da güzel yakıştı bence. Üçüncü maçım biraz uzaklardan, sürpriz bir yerden, Avustralya Ligi'nden bir maç. Ben Avustralya Ligi'ni çok seviyorum. Beni tanıyanlar iyi bilir. Avustralya Ligi'nde çok güzel böyle oynayabileceğimiz, özellikle gol bahisine yönelebileceğimiz, üste yönelebileceğimiz çok güzel maçlar var.
Üst oynayabileceğimiz maçlar.
Fakat orada bir yenilik var. Auckland diye bir takım var. Yeni Zelanda Ligi'nden bir takım. Yeni Zelanda'da da daha önce lig olmadığı için çok fazla lig tecrübesi, çok fazla maç tecrübesi olan bir takım değil. Bu sene Avustralya Ligi'ne dahil ettiler. 12 takım vardı, 13 takıma çıkardılar. Bu sene Avustralya Ligi'nde 13 takım var. Biri Yeni Zelanda'dan. İlk 5 maçında 5 galibiyet aldı ve hiç gol yemedi. Yani Avustralya hayırdır ne oluyor diyor. Yeni Zelanda'dan bir takım geliyor. 5 maçta 5 galibiyet, hiç gol yemiyor. Ama her şeyin bir ilki vardır. Bu hafta Wellington'la oynuyorlar. Wellington'ı biz Ufuk Talay'dan hatırlarız belki. Ufuk Talay antrenörlük yapıyordu 2 sene öncesine kadar. Wellington deplasmanda gol atmayı çok seven bir takım. Ben bu maçta Auckland'ın ligde ilk golünü yiyeceğini düşünüyorum. Formda oldukları için gol de atacaklarını düşünüyorum. Ben kuponuma KG var seçeneğini, karşılıklı gol var seçeneğini seçtim. 1.64 oranı var. Gayet iyi bir oran. Eğer daha riski azaltmak istiyorsanız deplasman gol atar seçeneğini de seçebilirsiniz. 1.37 veya 5'te 5 yapan takım bu maçı da kazanır yoluna devam eder diyorsanız da 1.67 maç sonu 1'in oranı var. Üçünü de öneriyorum. Ben bu maçın 2-1, 3-1 şeklinde ev sahibi tarafından kazanılacağı düşüncesindeyim. Ama KG var benim ideal seçimim oldu bu maç için, bu kupon için.
Onu da 1.64 orandan seçiyorum ve ikinci kuponumun oranı 3.74 oldu. İkinci kuponum da 3 maçla sizlerle. Ben güveniyorum bu maçlara. Umarım tutar. Siz de oynarsanız ya da bu kuponun içinden herhangi bir maç alırsanız yorumlarda bizle paylaşmayı ihmal etmeyin.
Evet, güzel bir kupon hocam. Oranlar da güzel. Bakalım gelecek mi? Merak içerisindeyim ben de. Bu kupona ufaktan bir şeyler atmayı düşünüyorum ben de. O zaman ben ikinci kuponumu vereyim hocam. İkinci kuponum cumartesi bülteninden. Hatta son kuponumu da cumartesi bülteninden yaptım. Öyle söyleyeyim. Pazar günkü maçlara baktım biraz. Çok oynayasım gelmedi. Çok da bir şey bulamadım. Ben cumartesi günü de iki farklı kupon yaptım. İlk kuponumda 3 maç var. Bunları hemen söyleyeyim. Kuponumda cumartesi ilk kuponumda oynamış olduğum ilk maç Aston Villa ile Southampton arasında İngiltere Premier Lig'den. Aston Villa son 3 maçtır ligde kazanamıyor. 2 mağlubiyet, bir de beraberlik aldılar. Southampton şu anda ligde yanlış hatırlamıyorsam son sırada olması lazım. Kötü gidişi durdurmak istiyordur Aston Villa ki durduracaktır da, ben buna inanıyorum. Bu güce sahip. Bunu başarmak için de en uygun rakip var diye düşünüyorum. Şu an karşısında ligin son sırasındaki takıma karşı galibiyet alacağını düşünüyorum. Galibiyetin oranı düşüktü. O yüzden tek maç sonu olarak gitmek istemedim. Yanına da 2.5 üst seçeneğini yazdım. Yani bu maç için tercihim maç sonu 1 ve 2.5 gol üstü olarak değerlendirdim. Oran da 1.57 gibi gayet hoş bir oran. İkinci maç yine İngiltere Premier Ligi'nden Manchester United ile Nottingham Forest arasında. Nottingham Forest bu sene Premier Lig'in flash ekibi, sürpriz ekibi. Ligde ilk 5 içerisinde kendine şu anda yer buldu. Manchester United antrenör değişikliğine gitmişti. Geçen sezonun flash hocası, en ses getiren hocası Ruben Amorim takımın başına gelmişti. Geçen hafta ilk galibiyetini de aldı. 4-0'lık bir skorla sahadan galip ayrılmıştı. Amorim yönetiminde ilk galibiyetini aldı. Ben bu maçta da galibiyet serisini sürdüreceğini düşünüyorum Manchester'ın. Ama maç sonu seçeneğine gitmedim. Burada taraf gol seçeneğine gittim. Ev sahibi takımın 1.5 gol üstü alacağını öngörüyorum. Çünkü Nottingham Forest biraz ters bir takım. Yani maç sonu 1'e güveniriz. Maç berabere de bitebilir. 2-2, 3-3 gibi skorla berabere de bitebilir. Ya da 2-3, 2-4 gibi skorla Nottingham Forest da kazanabilir. Hiç belli olmaz. O yüzden maç sonu 1 ve özür dilerim. Ev sahibi 1.5 gol üstüne gittim. Onun da 1.48'lik bir oranı var. Son maçımda Bundesliga'dan Bayern Münih Heidenheim'la oynayacak. Bu maçta çok fazla detaya girmek istemiyorum. Bayern Münih geçen hafta Dortmund deplasmanında 1-1 berabere kalmıştı. Ben bu maçta gol şov yapacakları görüşündeyim. Burada da yine taraf gole gittim. Ev sahibi takımın 3.5 gol ve üstü bulacağı görüşündeyim. Oran da 1.93, gayet de güzel ve dolgun bir oran. 3 maçın kombinelendiği zamanlara 4.48 gibi gayet dişe dokunur bir oranla karşınızda.
Ne diyorsun hocam? Nasıl bir kupon? Biraz taraf olarak oynadım ama gelebilitesi var mı? Ben %70 minimum şans veriyorum bu kupona. Sen ne söylemek istersin kuponum için?
Yani bence güzel bir kupon ama Manchester United benim kara listemde. O yüzden Manchester United'a 2 gol atar yerine ben o maçta karşılıklı golü varı öneririm.
Evet,
Ama kesinlikle güzel bir kupon. Evet, Manchester United geçen hafta şov yaptı. Bu hafta da kazanacaklardır. Ben de aynı görüşteyim. İki gol bulurlarsa kazanabilirler ama iki gol bulamazlarsa 1-1 bitme ihtimalini de cebe koysak iyi olur bence. Karşılıklı gol var da diyebiliriz. Ama tabii senin kuponun budur. Senin kuponuna saygı duyuyorum. İnşallah gelir diyelim. Sonuçta ben Manchester United'ı hiç dahil etmedim.
bakalım.
Senin dediğin olsun. Manchester United'dan kimse yatmasın. Zaten senelerdir Manchester United'dan yatıyor herkes.
Çok çektik, evet.
O zaman Manchester United maçıyla alakalı temennilerimizi de yaptıktan sonra ben de 3. kuponuma geçeyim. 3. kuponumun ilk maçı benim de Premier Lig'den yine. Fulham Arsenal maçını aldım ben ilk maç olarak. Bu maçta da Arsenal'ın son maçlardaki iyi gidişini devam ettireceği düşüncesindeyim. Hiç gole falan girmek istemedim. Aslında Arsenal maçlarında çok fazla gol de oluyor. Ama çok üst üste gollü maçlar oldu. O yüzden gol konusunda biraz beni korkuttu bu maç. Çok fazla gol olduğu için bir yerde golsüz bir maçta geçecektir. Yani 1-0, 2-0'lar olabilir. O yüzden üste yönelmek yerine maç sonu 2 seçeneğini değerlendirmek istedim. Maç sonu 2 seçeneğinde 1.39 gibi tatmin edici bir oranı var. Arsenal Fulham'a karşı zaten favori. İyi de futbol oynuyorlar son dönemde. Fulham da iyi gitmiyor ligde. Onlar için uygun bir rakip ve liderliğe doğru, üst sıralara doğru daha iyi şekilde gidebilecektir bu maçı kazanıp. Ben bu maçı Arsenal'ın alacağı düşüncesindeyim. İkinci maçım Süper Lig'de bu haftanın göz bebeği derbimiz Beşiktaş-Fenerbahçe maçı.
Ben o maça girmeye cesaret edemedim hocam.
Maçta
Sen iyi cesaret, tebrik ederim.
Evet, ben bu maçta Spor Toto bülteninde de 0-2 çifte şans demiştim. Aynı görüşteyim. Ama iddaada 0-2'ye bir oran vermediği için bu maçta farklı bir bahis seçeneğine yöneldim. Ben Beşiktaş'ın her ne kadar kötü gidişi olsa bile Fenerbahçe'ye karşı gol atabileceğini düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe her maç gol yiyor. Bu maçta gol yiyecektir bence. Özellikle deplasmanlarda gol yemediği maç sayısı çok az Fenerbahçe'nin. Ben bu maçta Beşiktaş'ın gol bulacağını, Fenerbahçe'nin de galibiyete yakın olduğu için Fenerbahçe'nin de gol bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol varın 1.41 gibi bir oranı var. Bu kuponda karşılıklı gol var seçeneğini değerlendirdim. Ekstra olarak sürpriz severler için şöyle bir şey önereceğim. Böyle bir şey gözümü çarptı. Fenerbahçe bildiğiniz gibi hem Slavia Prag maçında hem birkaç tane daha zor maçta geriden gelip kazanabildiğini gösterdi. İkinci yarılarda zaten Dzeko'nun ikinci yarı girdiğini göz önünde bulundurursak daha iyi futbol oynuyor. Beşiktaş'ın da maç başında seyirciyle beraber erken gol bulabileceğini düşündüğüm için ve Fenerbahçe'nin galibiyetini daha yakın gördüğüm için Fenerbahçe geriden gelip kazanırın 7.60 oranı var.
Bu oran gerçekten çok gözüme dokundu. Değerlendirilebilir. Sürpriz olarak tek maç olarak bu oranı değerlendirebilirsiniz. 7.60 gayet güzel bir oran. Biz bugün kuponumuza yazmayacağız ama plas olarak bunu belirtmiş olayım. 7.60 tutarsa da bana teşekkürlerinizi belirtirsiniz. Çok fazla basmayın. Zaten yüksek bir oran ama değerlendirmenizde fayda var. Beşiktaş'ın gol bulacağını, Fenerbahçe'nin kazanacağını düşündüğüm için böyle bir senaryo olabilir maçta. Üçüncü kuponumun son maçı Bundesliga'dan Bayer Leverkusen St. Pauli maçı. Bayer Leverkusen son 3 maçtır iyi oynuyor fakat 2 maçta kazandı, bir maçta berabere kaldı. Fakat bu maçlarda dikkatimi şöyle bir şey çekti. Hep ilk golü Leverkusen yedi ve hep ilk yarıda yedi ilk golü. İlk yarıda gol yedikten sonra maça ilk yarıda gole cevap verebilirlerse maçı çeviriyorlar. İlk yarıda cevap veremedikleri maçta da maç 1-1 bitti. Ben bu maçta ilk yarıda yine bir gol yeme ihtimalleri olduğunu düşünüyorum. Ancak gol yemezlerse de bu maçta 2-3 tane gol bulabileceklerini, bunların da ilk yarıda gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden ilk yarı 1.5 üst bahisini uygun gördüm bu maç için. 1.94 oranı var. 1.94'ü de bu kuponu koyduğumuz zaman bu kuponumuz 3.80 yapıyor. 3.80 gayet iyi bir oran. Eğer bu maçta risk almak istemiyorsanız Leverkusen galibiyetinin yanına 2.5 üst de yazabilirsiniz. Onun da oranı 1.43. Onu kupona koyduğunuz zaman da 2-2 maçla beraber 2.80 yapıyor. Ama ben birinci seçeneğe daha çok güveniyorum. Çünkü ilk yarıdan bir 2-0 bulup 2-0'da bitebilir maç. O yüzden 2.5 üst yerine sanki ilk yarı 1.5 üst biraz daha garantiymiş gibi geliyor. Oran her ne kadar yüksek olsa da. Üçüncü kuponumun toplam oranı da 3.80. Umarım herkes oynadığı zaman kazanır diyelim. Senin sıradaki kuponunu dinleyelim.
Peki hocam, yine iddialı bir kupon yapmışsın. Tebrik ediyorum. Yine kasa katlamaya yönelik güzel bir kupon. Oran gayet iyi. Ben beğendim. Güzel bir oran yapmışsın. Seni tebrik ediyorum. Benim son kuponum yine cumartesi gününden, az önce belirttiğim gibi pazar gününe bulaşmak istemedim. Cumartesi gününden bu sefer 4 maç yazdım. Biraz daha oran yükseltmeye gittim. Düşük bütçeli oynayanlar için, öğrenci olan arkadaşlar varsa, öğrenci olup oynayanlar, biz de biliyorsun üniversite zamanlarımızda çok yüksek oranlara gidiyorduk.
Evet.
Ben o kadar yüksek oran yazmadım ama gayet tatmin edici güzel bir oran hazırladım bu konumda. İlk maçım Almanya'dan Holstein Kiel Leipzig mücadelesinde. Leipzig ligde son yanlış bilmiyorsam 4 ya da 5 maçını kazanamadı. Son maçta da kendi evinde 5 gol yediler. Çok ağır bir yenilgi aldılar. Ben artık üzerlerindeki ölü toprağını atacakları düşüncesindeyim. Bunun için de karşılarında gayet uygun bir rakip var. Şu anda ligin 15. sırasında, çok özür dilerim, 17. sırasında yer alan Holstein Kiel'le oynayacaklar.
Bu kazanamama serisini bitirmek için çok uygun bir rakip. Ben burada direkt maç sonu 2'yi 1.41 oranından değerlendirdim bu maçta. İkinci maçım Portekiz'den hocam, Benfica ile Vitória Guimarães arasında oynanan mücadelede. Bu maçta da ev sahibinin kazanacağı görüşündeyim. Kendi seyircisi önünde zirve yarışında yara almak istediklerini düşünmüyorum. Bu yüzden maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Biraz daha oranı da yükseltebilmek için yanına da 2.5 gol seçeneğini ekledim. Yani bu maçta benim tercihim maç sonu 1 ve 2.5 gol üstü. Toplamda da 1.68'lik güzel bir oranı var. Üçüncü maçın Belçika'dan. Belçika'nın favori takımlarından birisi olan Genk evinde Kortrijk ile oynayacak. Genk biliyorsun golcü bir takım. Bu maçta da goller bulacağı düşüncesindeyim. Şu anda da ligin ilk sırasındalar. Gayet de gol atıyorlar. 12-13 maçta yanlış hatırlamıyorsam 33-34 golü vardı bugün baktığımda. Gollü bir mücadele bekliyorum. Ev sahibinin goller bulacağını bekliyorum. O yüzden de benim bu maçta tercihim yine taraf golü oldu hocam. Şöyle bir daha son kez bakıyorum. Evet, 16 maçta 33 gol atmışlar. Maç başına 2 küsur ortalama yakalamışlar. Bu maçta da ev sahibi takımın 2.5 gol üzerinde bulacağını düşünüyorum. Biraz da oran yükseltmek için gittim bu kupona. Burada da oran 1.94. Son maçında Yunanistan'dan, komşudan hocam, komşuyu severim ben. Olympiakos Volos mücadelesi. Burada da yine ev sahibinin gol seçeneğini değerlendirdim. Ev sahibi takımın 2.5 gol üstünde atabileceği görüşü üzerinde ben yoğunlaştım. Burada da oran 1.59. Bu 4 maçı kombine yapıp oynadığımızda da 7.31'lik gayet şahane bir oran.
Maşallah.
Düşük bütçeliler için son derece güzel bir oran. Hafif bir sürpriz ama çok büyük sürpriz olarak değerlendiremeyeceğimiz bir kupon. Benim kuponlarım bu şekilde. Başka da kupon yapmadım. Bu haftayı 3 kuponla kapatıyorum ben. Senin son kuponunu da dinleyelim hocam.
Evet, benim de son kuponum diğer kuponlara benzer bir kupon. Hep böyle 2-3 oran civarlarında yakaladım. Bu kuponda ilk maçım senin de daha önce kuponunda olan Eyüpspor Samsunspor maçı. Bu maçın gerçekten çok keyifli geçeceğini, çok gollü geçeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol olabilir, evet, ancak ben herhangi bir takımın 3-0 kazanma ihtimalini de öngörüyorum. Bu maçta en az 3 gol çıkacağı görüşündeyim. Bir anda Samsunspor 3-0 maçı kazanabilir. Eyüp 3-0 maçı kazanabilir. Evet, Samsunspor çok iyi top oynuyor. Ama Eyüpspor da Samsunspor'a çelme takabilecek bir takım. Ama ben gerçekçi görüşüm 2-1 biteceğini, iki taraftan birinin 2-1 kazanacağını düşünüyorum. Zaten Spor Toto'da da 1 ya da 2 seçeneğini vermiştik. Berabere biteceğini düşünmediğim bir maç. Ancak 3 gol olacağını düşündüğüm için risk de çok fazla almak istemediğim için bu hafta karşılıklı gol var ve 2.5 üst yerine sadece 2.5 üstü seçtim. 1.69 oranı var. Gayet yeterli bir oran. 1.69 3 gol için böylesine güzel bir maçta gayet güzel bir oran bence. Onu yazabilirsiniz. Dördüncü kuponumun ilk maçı Eyüpspor Samsunspor 2.5 üst.
İkinci maçım İspanya'dan Barcelona'nın maçı. Betis Barcelona maçı. Real Betis deplasmanına çıkacaklar. Barcelona'da kötü gidiş kotasını doldurdu bence ligin ilk yarısı için. Bu maçta kazanacağını düşünüyorum ve 1.40'lık bir oran vermiş Barcelona galibiyetine. Evet, Betis deplasmanı zor olabilir ama Barcelona'nın bu maçtan, bu virajdan kolay dönebilecek yıldızları var. Kadrosu yerinde ve maçı kazanma iştahı, kazanmanın verdiği arzu bu maçta Barcelona'ya yetecektir diye düşünüyorum. Bu maçın oranı da 1.40. Son maçım, bilmiyorum videoyu ne zaman izlersiniz, yetişir misiniz, yetişmez misiniz? Trabzonspor Kasımpaşa maçı. Cuma günü oynanacak maç biliyorsunuz. Yetişirseniz eklemenizi öneriyorum. Çünkü bu maçta ben gol olacağı, karşılıklı gollerin atılacağı düşüncesindeyim. Trabzonspor kendi seyircisi önünde bir şekilde gol bulur. Hakem faktörünün de devreye gireceği düşüncesindeyim bu maç. Biz zaten her hafta değerlendiriyoruz. Trabzonspor 2-3 haftadır doğranıyor. Bir şekilde Trabzonspor'a bir helallik alınabilir bu hafta. Öyle bir görüşüm var.
Olabilir.
O yüzden zaten Spor Toto kuponunda da 1 ya da 2 dedim. Aslında ben Kasımpaşa'nın Trabzonspor'u yeneceği görüşündeyim. Ama dediğim gibi bir yardım söz konusu olursa bu maçta Trabzonspor da kazanabilir. Her ne olursa olsun Kasımpaşa'nın gol bulacağı düşüncesinde olduğum için bu maça da karşılıklı gol var diyorum. 1.41 oranımız var. 3 maçın oranlarını birleştirdiğimiz zaman da 3.34 yapıyor. Bu da gayet güzel bir oran. Çok fazla risk yok bu kuponda. Bu kupona da gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz diyorum. 7 tane kupon verdik. Kuponlarımız bu kadar. Kapanış için son sözleri sana bırakıyorum.
Evet, senin de belirttiğin gibi hocam 7 tane kupon verdik arkadaşlar. Bu 7 kuponda da toplamda 22 tane maç var. Bu 22 maçın 22'sinde oynamak zorunda tabii ki değilsiniz. İçlerinden kupon olarak seçip oynayabilirsiniz ya da maç maç kendiniz beğenerek, seçerek kendiniz bir kupon oluşturabilirsiniz. İddaada garanti diye bir şey yok. Kesinlikle banko diye bir şey yok. En banko gördüğümüz maçlardan bile çoğu zaman yattığımız olmuştur. Biraz şans işi, şansınıza güveniyorsanız, biraz da futbol bilginize güveniyorsanız isterseniz kendiniz de kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince sizlere bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu kuponları biz de kendimiz de oynayacağız. Senin verdiğin maçlar içinden de ben hocam seçip ben kendim de bir kupon yapacağım. Hakkımıza hayırlısı diyelim. Şans bizden yana olsun hocam. Gülen taraf biz olalım. Son gülen biz olalım. Kazanalım, yolumuza bakalım. Kimimizin borcu var, kimimizin ihtiyaçları var, kimimiz eğlencesine oynuyor bu oyunu. Ama her ne olursa olsun bizim dileğimiz her zaman kazanan biz olalım. Bunu da oynarken de alışkanlık haline getirmeden oynamaya dikkat etmekte fayda var. Benim son söyleyeceğim de budur. İlk haftanın günahı olmaz arkadaşlar. Siz de yorumlarda bize yapmış olduğumuz kuponları nasıl bulduğunuzu, sizin kendi görüşleriniz varsa onları da ya da bize önerebileceğiniz maçlar varsa onları da yorumlarda yazın. Birlikte etkileşim halinde olalım, irtibatı koparmayalım diyorum. Maçlarımızı takip edeceğiz. Hafta sonu ligimizde maçlar var. Onlarla ilgili yine yayınlarımız olacak. Hakem değerlendirmelerine de devam edeceğiz.
Yayının başına belirttiğim gibi Spor Toto severler için de Spor Toto kuponumuz var. Oradan da bakıp Spor Toto oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Kanalımızda yapmış olduğumuz forma ödüllü yarışmamız devam ediyor. Son 3 haftasına girdik. Ona da hala katılmadıysanız lütfen katılın arkadaşlar. Yarışma videomuz da kanalda mevcut. Kanalda videoya girerek tahminlerinizi videoda paylaştığımız maçlara tahminlere yaparak yarışmamıza katılabilirsiniz. Formayı kazanan siz olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Mutlu hafta sonları diliyorum. Hafta sonu yayınlarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için de bir kez daha teşekkür ediyor ve hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın arkadaşlar.